Herkese merhabalar. Bugün sizlere elektrik yangınları neden olur, kablo yangınları neden olur, kablo ısınmaları neden olur? Bu tarz konulardan bahsedeceğiz. Ee, kablolarla alakalı, prizlerle alakalı e, ve ev tesisatlarında olsun, ev panolarında olsun, fabrika ile alakalı panolarda olsun bunlarla alakalı e, neden olur, nasıl önlemler alınabilir? Bunlardan bahsedeceğiz. E, videonun sonuna kadar e, izlemeniz durumunda e, illaki fayda görebileceğiniz, karşılaştığınız ya da karşılaşacağınız bir e, detay bulacaksınız. Videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederiz. Kablo ısınmaları ve elektrik yangınlarının en önemli sebeplerinden biri kablo kesiti ile sigorta ya da şalter e, akımının uyuşmamasıdır. Buna şöyle bir küçük bir örnek vermek istiyorum. Mesela e, dörtlük bir kablo e, hatta bağlı ve otuz iki amper sigorta bağlı. Bunda herhangi bir sorun yoktur. Kabloda herhangi bir gevşeklik olmadığı sürece herhangi bir problem oluşmadan bir sıkıntı olma anında, akımını aşma anında sigorta açacaktır ve tesisatı koruyacaktır. Ancak şöyle bir şey var. E, dörtlük kabloya altmış üç amperlik bir sigorta takmanız durumunda burada sıkıntı daha baştan zaten ortaya çıkmış e, oluyor. Yarın öbür gün e, bir sıkıntı olduğunda koruma yapmayacak. Çünkü e, kablonun taşıma kapasitesinden çok daha yüksek sigorta takılmış oluyor. Burada da dikkat etmemiz gereken konu şudur. Evimize olsun, iş yerimize olsun, fabrikamıza olsun bir sigorta atıyor diye yetkili elektrikle sorumlu bir kişi çağrıldığında normal şartlarda e, tabii ki sizin müdahale etmeniz e, çalışana doğru değildir. Ancak e, ona sigorta ile alakalı akım yükseltmesi gibisine bir durumla karşılaşırsanız e, şunu e, sorun, tedbir amaçlı, e, teyit etmek amaçlı, o anda fark etmeden hata yapılıyor olabilir de e, takmış olduğunuz, yükseltmiş olduğunuz sigorta bu kablo kesiti taşıma kapasitesine uygun mudur diye bunu sormanızı tavsiye ederiz. Ya da e, sigorta atıyor diye kendiniz müdahale etmek isterseniz, ki kendiniz müdahale etmeniz yetkili olmadığınız için doğru değildir. E, ancak e, varsayalım ki öyle bir şey e, yaptınız. Sigorta atıyor diye en yüksek sigortayı alıp takma durumunu yapmayın. Çünkü burada e, sigortanın taşıma kapasitesi e, kablonun taşıma kapasitesiyle uyumlu olmamasından kaynaklı olarak o sigorta kablo yangınına sebep olacaktır, kablo ısınmalarına sebep olacaktır. Çünkü sigortayı yüksek taktınız ve siz aslında tesisata şunu dediniz: kablonun taşıma kapasitesinden çok daha fazla akım çekebilirsiniz benim sigortamın üzerinden dediniz ve hatayı burada yaptınız. Burada da çok büyük bir yangın oluşma riskini ortaya koydunuz. Bu doğru bir çözüm değildir. Burada yapılması gereken kablo kesiti kalınlaştırması olabilir ya da prize takılan e, fişler varsa fişlerle alakalı dağılım olabilir. E, Ana besleme ya da sigorta ile alakalı değişiklik uygun kesitte e, yapılacak şekilde işlem yapılabilir. E, ancak doğrudan kablo ısınıyor, sigorta attırıyor diye sigortanın akımı yükseltilmez. Bu o an için çözüm gibi görünse de aslında ilerleyen süreç için çok büyük bir problemlerin başlangıcı demektir. Bu konuya dikkat edelim. Ee, mesela yirmi beşlik kablo akım taşıma kapasitesi yüz beş amperdir. Genelde fabrika tesisleri için söylüyorum bunu. Ee, siz buna gidip de iki yüz elli amperlik bir kompakt şalter e, bağlarsanız ya da farklı bir N H kesicili bir şey bağlarsanız bu şöyle bir durum var. iki yüz elli ampere kadar o kablo üzerinden akım çekmeye çalışacak tesisat. Çekmediği durumda da tesisatı yakacak. Bir de en önemli konulardan biri şudur. Çoklayıcı prizler. Burada çoklayıcı prizleri genel anlamda yanlış kullanılabiliyor. Çoklayıcı priz demek dörtlü priz olduğunu varsayarsak dört tane prizde istediğimiz gibi akım çekebiliyoruz demek. Bu kesinlikle hatalı bir kullanımdır. Çünkü prizlerin akım taşıma kapasitesi bellidir. Priz içlerindeki maşaların, fişlerin takıldığı yerlerin akım taşıma kapasitesi on altı amperdir. Siz o prize on tane de taksanız fiş on altı amper çekecek. iki tane de taksanız, bir tane daha taksanız on altı amper çekecektir. Yani e, prizin kablosu e, ısınıyor, sigortada atıyor diye gidip de e, on altı amper üzerinde bir sigorta kesinlikle takmayın, taktırmayın. Çünkü oradaki kablonun ve priz maşalarının yanmasına sebep verirsiniz. Kabloyu bu tarz e, kuru prizlerle alakalı kablo kesitini isterseniz dörtlük yapın, isterseniz altılık yapın, isterseniz onluk yapın. Zaten bağlanmaz o grup prizlere de. E, ne yaparsanız yapın, sizin prizin içerisindeki maşalar on altı ampere dayanıklı olduğu için siz bu prizler üzerinden on altı amperden fazla akım çekemezsiniz. Hatta şöyle bir şey var. Daha kalitesiz olan ürünlerde belki de on altı amper akımı dahi göremeden ısınma yapmaya başlar. Onun için prizlerde emniyet amaçlı on altı amperden yüksek akımlı sigorta seçilmemeli. Ayrıca prizlerde genel daire tesisatlarının girişlerinde de olması gerekir ama e, prizlerde özellikle ve özellikle otuz miliamperlik kaçak akım koruma rölesi kesinlikle kullanılması gerekir. Kaçak akım koruma rölesi herhangi bir e, kısa devre anında da e, korumaya sebep verecektir. Sigorta da aşırı akım yüklenmesine karşı korumaya sağlayacaktır ve eviniz tam emniyetli bir tesisat olmuş olacaktır. Bir de şöyle bir şey var. Siz her şeyi doğru yaptınız. Her şey kablo kesiti, sigorta e, doğru ama yine de bir ısınma oluyor. Burada da şöyle bir durum oluşmuş olabilir. Kabloların bağlantı noktalarında gevşeklik olabilir. Elektrik gevşekliği kesinlikle ve kesinlikle kabul etmez. Gevşek olan tesisat demek yangına habercidir. Ee, bu durumda da panonuzda, özellikle fabrikalarda, sanayi tesislerinde e, yılda bir genel bir sıkılık kontrolü kendi personeliniz ya da dışarıdan bir elektrik e, firması tarafından olabilir. Yetkili fabrika içerisinde kendi personeliniz varsa e, onlar da tabii ki yapabilir ama genelde dışarıdan e, destek alınabilir bu konuyla alakalı. E, kesinlikle sıkılık kontrolü yapılması gerekir. Ayrıca bir de şu var, bu e, işlem özellikle sanayi tesisleri için çok önemlidir. Mevcut bir sanayi tesisiniz var. Fabrikada tesisatınızın doğru olup olmadığı ile alakalı kontrollerinizi yetkili elektrik firmalarına yaptırın. Eğer kablo kesitiyle sigorta birbirine uyuşmamazlık durumu varsa bunu kesinlikle düzelttirin. Ana panolarınızda olsun, dağıtım panolarınızda olsun, makine beslemelerinizde olsun, busbar beslemelerinizde olsun, aydınlatma panolarınızda, aydınlatma beslemelerinizde olsun. Çünkü buradaki gevşeklik ve sigorta akım kablo taşıma kapasitesi uyumsuzluğu ciddi sorunlara yol açabilir. Bununla alakalı kontrollerinizi yaptırmayı unutmayın. Çünkü kontrolsüz kalan her tesis yangın olma ihtimaline karşı sorun demektir. Bu konuda hassas çalışan firmalarla çalışılmalıdır. Ee, uygun ücretli tesisat kontrolü yaptırdım, projelendirme yaptırdım e, gibisine ucuza kaçtığımız bir konu yarın öbür gün için ciddi sorunlar oluşturabilecek başka başka konulara sebep olabilir. Bir de son olarak da şunu eklemek istiyorum. E, kablo kesiti uygun, sigorta uygun, ancak kablo yine de e, ısınıyorsa şöyle bir etken de olabilir. Tesisatınızda ya da e, seyyar kablonuzda falan bunu da kontrol etmenizi tavsiye ederiz. E, mesafe, kablo mesafesi arttıkça gerilim düşümüne sebep olur. Gerilim düşümüne sebep oldukça da çekilen akım artacağından dolayı bunu da göz önünde bulundurmamız gerekir. Mesafenin uzunluğuna göre kablo kesitini artırmamız gerekebilir.
Bunun hesabıyla alakalı da internet sitelerinde bazı hesap tabloları var. Basitçe bulabilirsiniz. Mesela normal şartlarda dörtlük bir kablo otuz iki amper taşıyabilir belli bir mesafeye kadar. Ama varsayıyorum ki bu mesafe iki yüz metrelik uzun bir hat oluşturduğunuzu varsayalım. Burada gerilim düşümü olmasından kaynaklı olarak uzun mesafede burada daha yüksek akım taşıma kapasitesine sahip kablo seçilmesi gerekir. Bunun hesapları internet sitelerinde, hesap tablolarında var. Bununla alakalı kesin bir örnek vermek istemiyorum şu anda. Ee, bu da akım taşıma kapasiteleri ve tesisatla ilgili sorularınız ya da sorunlarınız var ise yorumlara yazmanızı rica ederiz. Olabildiğince dilimiz döndüğünce yardımcı olmaya çalışacağız. Buna benzer konuların devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.